Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi sekiz Temmuz'da hazırladığımız listemize ki dün yayınladık, bunu gördünüz, üyelerimiz gördü daha doğrusu arkadaşlar. Siz de aşağıya katıl butonundan üye olabilirsiniz veya YouTube'daki arkadaşlarımız, TikTok'taki arkadaşlarımız da profilden abonelik kısmından abone olarak da bu hisseleri tekrar görebilirler. Bakın arkadaşlar ilk günden daha tavanı yapıştırdık. Bakın V R G O, bunun ismini de söyleyeyim arkadaşlar. V R G O ilk günden tavanı yapıştırdık. Ve bakın borsa arkadaşlar bugün sıfır nokta doksan dört eksiye kapatırken biz sıfır nokta kırk kaç hissede yirmi yedi hissenin ortalaması arkadaşlar bugün gün sonu, ama benim his portföyüm bunun üzerine kurulu değil. Tepki hareketi üzerine kurulu. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Yani ben vur kaç arkadaşlar sonsuza kadar hiçbir hisseye aşık olmam. yüzde iki nokta altmış dört arkadaşlar en yüksek noktasına göre tüm hisselerden bugün gördüğü en yüksek noktası iki nokta altmış dört iken borsa sıfır nokta otuz yedi artıyı görmüş arkadaşlar. En fazla biz iki nokta altmış dört artıya kadar çıkmışız. Eğer tepeden satmayı becerebilirsek ki ben diyorum tepki hareketi benim arkadaşlar işim diye göre-, görebilirim. Bakın onun dışında son üç haftalık hisse ki bizim arkadaşlar portföyümüz üç haftalıktır, onu söyleyeyim. Bakın on iki Temmuz, hatta geçen hafta, geçen cuma bir portföyümüz bitmişti yüzde yetmiş derken bakın Izinvest'te yüzde yetmiş bir arkadaşlar, daha bitmesine portföy bir Ağustos'ta bitecek. Bitmesine daha beş gün varken, pardon dört gün kaldı. yüzde yetmiş bir, Manas yüzde altmış yedi, İcux yüzde kırk iki, İmaş Makine yüzde kırk. Portföyün ortalaması arkadaşlar bakın son kapanışına göre yüzde on beş yirmi altı, X yüz yani borsamız bir nokta yetmiş yedi. Biz de arkadaşlar en yükseğine göre yaklaşık beş katı, dört katından fazla. Buraya göre arkadaşlar yaklaşık on katı arkadaşlar. Bakın dokuz on katı son kapanışa göre getiri elde etmişiz. Gayet güzel hale işliyor. Bu listenin de iki haftası var. Bu da yirmi Temmuz'da başlamıştı. Bu da arkadaşlar bakın burada da yine var. Bakın hangisi var? Manas yüzde altmış beş arkadaşlar. Burada Ensari yüzde kırk yedi. Bakın bir sürü hisse var arkadaşlar. Maşallah hepsi bayağı iyi. Borsamızdan sadece dört tane hissemiz aşağıda. Bakın borsanın en yüksek değerine göre üç kat getiri devam ediyor arkadaşlar. Bu kapanışa göre de yaklaşık sekiz, yedi, altı kat arkadaşlar veya beş kat. beş kat arkadaşlar getirimiz hala devam ediyor. Hayırlısı bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu listeyi görmek için son listeyi, bir haftalık listeyi aşağıda katıl butonundan da üye olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.